Merhaba herkese, iyi akşamlar. Petkim e, günlük grafik. Önce bir ufak bir bilgi vereyim. Bir arkadaş yazmış yani bir e, trendin kırılıp kırılmama ihtimaliyle alakalı. Onu söyleyemez misin diye söyleyemem. E, çok basit söyleyemem. Nereden bileyim kırılır mı kırılmaz mı? Momentumlu gelirse kırar veya işte hani şunu yapabilirsiniz en fazla. Trende yaklaşırken hacimlere falan bir bakar, kontrol edersiniz. Yani momentumu düşük bir şekilde bir desteğe geliniyorsa e, genellikle kırılmaz. Ama hadi şu anda mesela Petkim beş yirmi beş, destek dört doksan dört. Yani ben bilmem oraya gelip kırılıp kırılmayacağını. E, kırılırsa o gereğini yaparım. E, çünkü teknik analiz size şey söylemez arkadaşlar. Geleceği söylemez. Basit senaryolar yazılır. E, uymanız gereken. Uyuyorsanız zaten bir işe yarar. Uymuyorsanız hiçbir işe de yaramaz. E, onu da o bilgiyi vereyim. Yani e, hani örnek olarak da Petkim'i söylüyorum. dört doksan dört kırılırsa ben kendim için söylüyorum. E, o akım bitmiştir artık benim için. dört doksan dördün kırılımını gördüğüm anda gereğini yaparım. Hadi düzeltip yukarı gider mi? Olabilir. dört doksana gider, seksen beşe gider. Oradan tekrar yukarı gider. E, yukarı giderse de gereğini yaparsınız. Bu bu kadar. Ee, dediğim gibi ha şu var. Ee, işte artık bir desteğe yaklaşılıyordur. R S I çok aşağı düşmüştür. Momentum isteksizdir. Şimdi tahmin yapmak da tehlikelidir. Hedef koymak. <clears throat> Mesela herkes diyor ki ben hedef koydum. Yani teknik analiz, yani temel analize dayalıysa hiç sözüm yok. O başka bir şey. Yani dersiniz ki işte bunun üstünden de örneklemek ne kadar doğru. Öyle anlamında söylemiyorum. Bilmiyorum zaten temel analizin Petkim'in. Dönüp de bakmadım. İşte şöyle kar edecek, böyle bilmem ne olacak da hisse gelecek sekiz lira olacak. Abi satmam sekiz lira önce, eyvallah. Varsa o kar, yani temel analizi o bir yöntem zaten. Ona hiç sözüm yok. Uzun vadeci için, orta ve uzun vade için. Ama ben hani teknik analize dayalı şeylerde, e, formasyonlarda bile hedef kendi adıma söylüyorum koymam. E, çünkü beni durup dururken paralize eder. Bir hedef koymuşumdur, atıyorum burada bir şey görmüşümdür de işte yani şu formasyon var işte onu kırarsa öyle olursa formasyonun gereği altı yirmi bir derim. Kitlerim kendimi oraya. Ya akımda bir bozulma olur, illa gelecek diye bir şey yok ki. Yani bir şey olur. Mesela üçgenlerde yüzde yirmi beşten dönüş olur. Çok da görülür yani yüzde yirmi beşten az da olmaz bu. Ya da düşen trendlerde veya yükselen trendlerde de öyle. Kırılımdan sonra dönüş noktaları olur, olabilir. E, beni paralize etmesine izin vermem. O zaman e, yaptığım iş bir işe yaramaz. Yani bu analiz bir işe yaramaz. Ona göre hareket etmemiş olurum. O yüzden ne yaparım? E, çok basit yani. Akımı çizen trendten ayrılınca ben gereğini yaparım. Dönerse üstüne. Gene benim. Hisse orada. E, yasaklı değilim yani. Alıp satmakta satarsınız. Bu yani teknik analiz kısaca böyledir. Onun için hedef veya düşünce, yani peşin e, ön yargılı yaklaşım, hani şu olur bu olur demek bile e, insanı gayet e, paralize eden, orada kitleyen bir durum. Bu sefer e, mesela benim şahit olduğum bir şey var. E, bir hissede birinin bir beklentisi vardı.
İşte o beklentiye paralel hareket etmiyor ama yani hisse böyle gidiyor geliyor işte. <clears throat> Ya bir tanıdığım çok da iyi bir arkadaşım yani dedi ki ya bu nasıl falan dedim ben ver istiyorsan yani ben çok ver de demem, beni de ilgilendirmez de. Yani çok da şey gözükmüyor dedim yani sanki o senin dediğin yere biraz nazlı bu iş falan. E, sonra bayağı dönüş olmaya başladı. Yok ya gidecek gidecek derken yani şimdi bilmiyorum ama taşıyor mu hala hisseyi de. Bayağı bir uzun vadeci oldu. Ya dönecek, dönecek. Yani bu hedef koyma böyle bir şey yaratır adam. Dönecek. Nereden biliyorsun abi döneceğini? Bu sefer kırılır, trend kırılır derse yok abi dönecek oraya gidecek. Onun için e, teknik analizde hedef şey olarak belki formasyon hedefi olarak koyulabilir, bir sakıncası yok ama ille de oraya gelecek gibi beklentiye girmemek lazım. Sadece akıma bakın. Akım yukarıysa yukarıdır. Bu kadar basit. Nereye götürürse size. Evet, kafada ütüledim biraz. <laughs> Ama olsun. Petkim e, günlük grafik. E, on yedisinde bakmıştık en son. Zannediyorum şurada bir yerdeydi grafik. Evet. Şu kısımdaydı. E, kıramadı yirmi günü. Burada yirmi gün çiziyor. Hiç bakın trend de çizsem şöyle şu yükselen trend çizsem aynı yere gelir mi? E, gelir yani aradaki bir iki kuruşu görmeyin. E, doğrudan burada trend çizgisine de uyabilirsiniz. Hareketli ortalama da uyabilirsiniz. Hangisi derseniz yani ikisi de bir tercihtir. E, ben hani kendi adıma söylüyorum. yirmi gün üsteli e, güzel bir yerde. yirmi gün üstlerinde burada uyulabilir. E, yirmi gün üsteli bozulmadıktan sonra dört doksan dört akım bitti anlamına gelmez. Şimdi sekiz günden çok ayrılınca problem oluyor Petkim'de. yirmi günden zaten dengeli gidiyor. yirmi gün ortalaması mesafesini devamlı zaten o yüzden koruyor. Ama sekiz gün ortalaması şu an mesela beş on ikide çok ayrılırsa şu başladığı çıktığı yolda mesela ilk düzeltmesi yani üç doksan üçten üç yetmiş üç olmuş yirmi kuruşluk bir düzeltme ne yapar? Yüzdesel anlamda yani şurada dört beş, beş buçuk, yüzde beş buçuk gibi bir oran yapar. İkinci düzeltmesi yüzde dört civarı üç seksen üç yetmiş bir oran yapar. Bakın sekiz günden çok ayrılmış. Tavan bir, tavan iki. Neredeyse ikisi de tavan diyelim buna. dokuz doksan bir ve sekiz doksan iki. E, üçüncü gün o ısıyı taşımaz, hararet yapar. Dolayısıyla sekiz güne doğru, hatta yirmi güne doğru tekrar bir düzeltme. Ne görüyoruz? Düzeltmeler yirmi güne doğru oluyor Petkim'de ve gayet e, normal karşılanıyor ve piyasayı, yani piyasa da bu yüzde beş altılık yedilik düzeltmeler Petkim'in akımını bozamıyor ve genellikle de gördüğünüz gibi bakın sekiz günde mesafesinde ne dedik burada? E, üç yetmiş, e, üç dört diyelim. otuz kuruş neredeyse. E, üç doksan tepesi dört on yedi. Yine otuz kuruşa yakın. Şurada mesela çok aşırı tabi burada e, dört elli beş tepesi beş yirmi beş. E, ne yapar? yüzde onar civarıydı öteki. E, elli beş yetmiş yapar.
Burada biraz e, yüzde ondan da fazla oluyor. İşte yüzde on beşe yakın oluyor. Nitekim e, çok basitçe gözle görebileceğiniz şekilde sekiz günden daha sonra da tabii e, şu şurada da ayrıldığı zaman bir tane iki tane siyah mumu yapıyor. Ve dört doksan dört bozulmadıkça yukarı akım devam eder. Zaten ısınıyor da yani R S I de kontrol. R S I aslında her zaman bu sıcak bölgeye girmiyor, yani aşırı alım bölgesine girmiyor ama e, düzelte düzelte gidiyor en azından, öyle söyleyeyim. E, altmış beş altmış dört R S I değeri tekrar e, yukarıda. E, hafif yani burada R S I'de tam şey beklemeyin. Çok diyorum ya, sert düzeltmeler olduğu için böyle e, ısınıp böyle devamlı yukarı bir hareket de vermiyor doğal olarak. Ama şu an tekrar kendi içinde ortalamasını kırmış yukarı yönlü. E, takip etmek lazım. Aşırı alım bölgesinde gittiği zaman şimdi Petkim'in hani çok da geçmişini açayım mı bilmiyorum. Yani seksen seksen üç maksimum, onu söyleyeyim. Daha fazlası yok yani, böyle daha e, iki bin on ikiden bu yana baktığınız zaman seksen üç seksen dört bu kısımda maksimum kar satışları geliyor. Ee, eğer aşırı alım bölgesine girilirse yetmiş üç yetmiş beş ortalamayla da kar satışlarının geldiğini görebilirsiniz. M A C D e, baktığınız zaman o da şimdi burada negatif bir R S I var mı diyen olacak. Kısa vadesinde yok. Yani o çok uzun tepeden tepeye alırsanız var. Onu söyleyeyim. Veya M A C D var mı? Var. Bu dönüş anlamına gelebiliyor mu? Yani gelmez. Bu tepedeki hareketler de normal. Bunu daha önce de anlattım e, birçok yerde. Hemen de bir negatif R S I durumunu bir dönüş anlamına getirmemek lazım. Sonuçta dönüş anlamına geliyorsa da söylüyorum zaten. Anahtarın yeri belli. O anahtara bir şey olursa zaten bırak hiç R S I M R S I hikaye olur hepsi. Ee, yukarı devam ederse e, büyük bir direnç alanı olarak altı yirmi bir iki altı yüz on sekiz beklenebilir. Genellikle e, olma ihtimali de e, oluyor. Yani burada bir altı yüz on sekizde pek bir dirençle karşılaşmadı ama <clears throat> altı yirmi bir bir Fibo hedefi olarak da söylenir ama yüzde yüz gelecek anlamında almayın. Ee, bunun dışında söylenecek bir şey yok. bir altı yüz on sekiz de önemli yani. Diyelim yirminin kırılması halinde bir destek olarak ben beklerim kendi adıma dört altmış sekize. Yani kötüye bir gidiş olursa, borsaya toptan bir düzeltme gelirse falan. E, bu dört altmış sekiz önemli. E, bir altı yüz on sekiz üstünde de e, altın oranının üstünde kalmış olur ise en azından bir sağa yayılım olacaksa hani kötü bir durumda orada olması bir tercih sebebidir. E, bunun dışında unuttuğum bir şey e, herhalde yok diye düşünüyorum. Biraz hacimlerde hafif bir güdükleşme var. E, ama hani şey değil, çok da hacimsizleşmiyor zaten. Hani e, beş yüz altı yüz milyon normal hacmi var bunun. En kötü hacmi oluyor Petkim'in şu anda. Ama şu tabii şey yüksek alım günleri de biraz e, ortalamaları yukarı itiyor. E, hacim ortalamalarını. E, bunun dışında Unuttuğum herhalde bir şey yok. Eğer hani yine böyle hacim bazında böyle bir milyar yedi yüz sekiz yüz milyonlu yukarı hareketler görülürse e, muhtemelen orada artık altı yirmi bire doğru gidiş başlıyor olma ihtimali yüksektir. Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar dilerim. Biraz da uzun oldu, kusura bakmayın. E, en azından takipçilerimin merak ettiği bir iki şey cevapladım.